Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Fortnite'ta turnuvaya katıldık bildiğiniz üzere. Yani Instagram'da paylaştım, bir sıkıntı oldu. Ne sıkıntısı, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu puanlama 3 maç üzerinden gerçekleşiyormuş. Biz bir maç üzerinden zannettik. İlk maçı win aldık, bıraktık oynamayı. Meğersem son 15 dakika kala vesaire anladık ki 3 maçın toplam puanıyla ilk bine girince veriyormuş ödülü. Biz de kaçırdık, yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yani o kaçırdığımız maçlara göre de yine de ilk 2000'e girdik. Bu da bir başarı yani. Her neyse, fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Sonunu vururuz ya kanka.
Bence de.
Oyun sonu box için alırız, adamlara sıkarız sadece. Aa, önümüzde önümüzde.
Evet.
41 crack, bir tane daha vurursam crack crack. Low low low, şu low ağacın arkasında.
Dead.
Tamam, çok güzel. Adamların arkasında kalmak yok kanka, önüne geç adamlar, dur.
27 white, 27 white. Adam 50 vurdum white. Dead.
Çok iyisin. Öldüm, mor bir şey var lan orada. Sana mı sıkıyor?
Üstümüze sıkıyorlar, üstümüze sıkıyorlar. Aynen üstümüzeler.
Kanka ben çok aşağı düştüm ama ya. Geldim sana, geldim sana, geldim sana. Geldim sana.
110, 110 şey. Blue.
97 bu da.
4 tane bomba var. Alırsan çok iyi olur. Tamam neyse.
Aa, atamadım, alamadım ki. Oo, düştü bir.
Aa, çok iyi. 2 saniye, 2 saniye, 2 saniye.
Hayır hayır hayır.
Tamam geldim. Biri kaçtı, biri kaçtı. Oha çok vurdu.
Bende bu, bende bu.
Tamam. 100.
Aa, düştüm be.
Dead.
Çok iyi. Bitir bitir kanka, bitir. Öldün, bitir. Kanka senin orada adam var.
Adam mı var?
Aynen aynen, beni öldürdü. Oğlum burada da adam var. Gerçi sana geliyorum, sana geliyorum ben, bekle.
Aa!
Aa.
Dead bir dead.
Adam var burada.
Dead off. Bir tane bitti.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aferin. Helal olsun lan. Geliyorum oğlum.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Loot var değil mi orada? Oğlum oradan loot almam lazım benim.
Burada loot var, bayağı loot var.
Nerede? Evin orada mı?
Burada loot var.
Abi orada loot var da adamlar da orada değil mi?
Öldürdüm oradaki hepsini öldürdüm.
Aa, adam var orada, sıkıyor ama.
Tepemizde var.
Burada da var, burada da. Önümde direkt. 30. Abi üstümde var, üstümde, üstümde, öldüm ben. Ölme sen, sakın ölme. <laughs> Ölme, bekle. Abi silah bulamıyorum, şaka gibi ya. Pompalı mermisi varsa alsana bana.
Aa, yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz.
Pompalı mermi var mı?
Var var. Al aga.
Eyvallah. Şuraya gel gel.
Dur medkit almam lazım.
Attığım yere bas kanka. Attığım yere bas gel kanka. Attığım yere bas gel hemen.
Tamam. Tamam. Medkit'imi bas.
Şurada şey var. Patlat bunu kanka. Tamam.
Artık pusalım.
Aa önümüzde adamlar. Önümüzde adam var iki tane.
Evet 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 evet.
Aşağıdaki ne? Crack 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 bu crack. Oradan kır, oradan kır. Aldım. Düştü.
Çelersin. Geber lan.
Vur oç amına koydum onları. <laughs> Şunu basacağım. 50'li alacağım.
Bu eleman üstü değil ya. Neyse uzayalım buradan.
Alana gider. Alan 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 alan. Burada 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 burada. Burada bir yerde, burada bir yerde kanka.
Sana doğru geliyorum. Tamam.
Burada bir yerde bir şeyleri kırıyordu bu. Aa burada hatta. Burada, tam burada.
Şurada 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 şurada.
Altında, altı burada. Çok iyi.
Tek be.
Çok iyisin kanka, tamamdır. Helal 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 helal. Devam devam devam. Yeni atladı arkadaşlar. Burada bir yerde zaten o da. Gördüm.
27, 29 var.
Kanka crack bu, crack bu, crack bu. Burada. Crack bu da.
Tek biri.
Tamam, o da burada, o da burada.
Bizim loot'u alaman elemanlar bunlar. Of çok vurdu. Öleceğim.
Öldü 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 öldü, tamam.
Çok iyisin be.
Bu ne?
Can basıyorum. Öleceğim bu sefer.
Tamam. Bas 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 bas.
Alan çok vuruyor. Canım çok az.
Aynen aynen, alan çok burada. Aa burada adam var lan çalıda, çalıya dikkat et, çalıya dikkat et, çalıya dikkat et.
Okey.
Evde sandık falan var. İnşallah medkit çıkartırız. Gelen var. Yok çıkmadı medkit de.
Hadi üstü basayım bir.
Kanka sıralama oynayalım şu an. Win aldık mı tamam kanka. Oğlum burada lan adamlar. Aa siktir dur.
Aga arkanı kapat, arkanı kapat.
Mamutu atacak daha vallahi var ya. Var mı fazla bandajın?
Var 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 al.
Bir tane yeter, bir tane yeter herhalde. Dur bakayım bir. Yok.
Aga 6 tane mini alıyorum senden.
Tamam al. Şunu aldım ben. Al bu da kalsın sen de, bende 95 gazoz da var, gazoz da var. Sen de kalsın o.
Çok iyi, çok iyi, tamam.
Şöyle şey atalım da kanka. Alana gideceğiz, alana gideceğiz ama nereden gideceğiz? Gel benimle, benimle gel, benimle gel, benimle gel.
29 beyaz yiyor bu beyaz yiyor bu.
Sana doğru geldim. Of, Mahmut yiyordum az kalsın.
Tamam öldü bu.
Çok iyi.
Alana gidelim, alana gidelim hızlıca. Çalıya dikkat et, çalıya dikkat et. Oo sıkıyor arkadan, sıkıyor. Aa burada da birileri var.
Alt.
Tamam bekle. Haydi oynayalım, haydi oynayalım. Gel gel yanıma gel, haydi oynayalım.
Geldim. Aga hiçbir grappler'ım kalmadı.
Valla.
Valla. Bekle bekle.
Haydi oynayalım, haydi. Hay'a bırakma, hay'a bırakma.
Haydi aynen aynen haydi.
Ha, havada biri uçuyordu lan.
Biri mi uçuyor? Nasıl ya?
Crack crack crack, şurada crack. Aa dikkat et, sıkıyorlar buradan da. Çalıya dikkat et, çalıya dikkat et. Çalıdan sıkıyorlar, çalıdan da sıkıyorlar.
Ah be. Şurada biri var.
Bir her yerde biri var kanka, denizin oradan da biri sıkıyordu. Hayı bırakma. Düşme de hayı da bırakma. Aa gelen mi var?
Bilmiyorum, biri grappler atıp duruyor da. Sana doğru geldim. Tam sıralamadan puan veriyoruz. Alıyorlar artık.
Demire geçtim kanka ben şöyle bir. Aha.
Evet. Biri mi geliyor?
Altımızı mı kırıyorlar?
Hayır.
Ah ya oğlum havadan vurdu bana.
Oradan nasıl vurdu?
Kapatsana beni amına kodumun çocukların ne yapacağı belli değil. Gidelim gidelim gidelim. Kanka gazoz basacağım.
Oha çok yedim.
Düştü bir, öldü.
Oo. Çok iyi. Haydayım. Tepemizde birileri var.
Var mı tepemizde?
Var var.
Gazoz basacağım.
Gelmem lazım sana. Oo. Fena vurdu eleman.
Az siktir. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aga alana giriyorum.
Crack bu.
Alandayım.
Canaz.
Gelebilirsin.
Öldü.
Çok güzel aga. Bak biri alman, birinciliği alman lazım. Güveniyoruz. Aga keşke ölmeyeydim var ya, aldık birinciliği ya. Aga bir takım bir sola sensin.
Oğlum elim ayağım birbirine dolaşacak amına koyayım şimdi.
Hepsini bas, hepsini bas. Bas bas bas.
Yapım da var, yapım da var, yapım da var.
Boksa gir bas. Aga bir kişi kaldı. Oo. Aga canı basacağım az. 25 can 25 candır. Tamamdır. Çok iyisin. Hadi agam.
Hiç boşluk yer verme adama.
Kanka elim ayağım birbirine dolaştı amına koyayım. <laughs>
Tamam diyelim ha. Sıcak ha. Kapat orayı. Tamam, atın çok yeterli şu an. Baya. Helal.
Yattı.
Ne yapıyor bu ya? Tara. Abi boşa girip duruyor ama. Onun da matı çok az kaldı ha.
Aynen aynen.
Of.
Hadi be.
Çok dalgası atsana bir oraya. Neyse geçti geçti.
Alan bayağı küçülüyor.
Ayağın tam daraldığını altına çok dalgası at. Altına.
Attım lan.
Harbi mi?
Vallahi attım. Herhalde.
Hadi. Hayır. Tek atacak. Çok iyi. Altına çok dalga at. Neyse. Tamam tamam.
Yapım da bitti.
Çok iyi.
Oh.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Oh.
15 puan.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani gördüğünüz üzere ilk maç win aldık ama sonrası hüsran. Yani okuma yazmamız yok kardeşim. Okusanız da turnuvanın detaylarını. 3 maçın toplam puanı sizi zafere ulaştıracak, ödüle ulaştıracak desene. Okusanız da be kardeşim. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Rap yapıyorum sanki. Hepiniz hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.